Evet arkadaşlar, şu an için araba gürültüsü yok. Yani yolculuk başladı. 44 ile 50'nin, evet 44 ile 50'nin, 50 değil ya, buranın ismini Kasım Gülek yapmışlar. Eski sisteme göre 46 ile 50'nin ortası oluyor arkadaşlar. Ortalayınca ne oluyor? 48. Evet, yeni sisteme göre de 44 ile Kasım. Kasım aynı asa dakikalar kaldığı için bir anlamı oldu aslında şu an için. Belki normalde o adamın kim olduğunu bilmiyoruz çoğumuz ama ismini vermişler cadde işte. Evet. Yani Anıtkabir'in göründüğü Oğuzhan Asiltürk Caddesi'ne göre buralar tabi mütevazi sokaklar. Neyse şimdi ya tüm dünya dillerini içeren program yapıyoruz ama millet özellikle belli dilleri öğrenmek istiyorlar. Hatta şu an İsviçre, Avusturya hepsi var listede arkadaşlar. Biraz Çek Cumhuriyeti ile İsviçre arasında gelgit oluyor ama şu an galiba Çek Cumhuriyeti var listede. Bir de Fransa'nın yüzdesi çok yüksek, o yüzden Fransızca ve Çekçe video yapmamız gerekiyor bu süreçte. Evet, Çekçe derken işte Batı Slav dillerinden birisi. Ben Çekçe çok iyi bir hoca bulmuştum Amerika'da, yani üniversitede, University of North Carolina'da. Ya derslerine de gittim birkaç kez. Sonra benim resmi olarak o dersi sonuna kadar almam için form doldurmamı istedi. İşte ben de ona üşendim. Biraz da bizim hani akademik ortamdaki hocalardan çekindim. Normalde ben Portekizceyi de sonuna kadar aldım üniversitede ama böyle garip garip bakıyorlardı yani sanki. Yani işin ilginç tarafı Boğaziçi'nde, Türkiye'de, İstanbul'da çok daha hoşgörü vardı dil öğrenme olayına karşı. Hatta bayağı cesaret veriyorlardı. Yani dil konusunda tam tersi bir tavır vardı Türkiye'de. Amerikalılar maalesef biraz yabaniler işte. Ama kütüphaneleri çok iyi yani. Kütüphanelerde çok sayıda kitap bulmak kolaydı yani. Çekçe, işte Norveççe. Bazı dilleri gerçekten Amerikan kütüphanelerinin kitaplarıyla öğrendim arkadaşlar, itiraf edeyim. Amerika yani çok sıradan bir kütüphanenin bile muazzam bir kütüphanesi olabiliyor. Tabii şimdi dijital sisteme geçince Amerika'daki kütüphaneler nasıl bir statü kazandı bilmiyorum ama işte bu kütüphanelerden bahsede bahsede bunun konusu neredeyse kütüphaneler olacak.
Ya işte vallahi diller konusu bazen cacık, yani şey kabak tadı veriyor çünkü sürekli diller işliyoruz konu olarak. Yani o açıdan bazen Antalya'yı da özlemiyor değilim, itiraf edeyim. Deniz kenarında denizli, güneşli, ay doğumuydu, ay batımıydı. Özellikle bu telefonla çok güzel videolar çıkabilirdi Antalya'dan ama neyse, zaten ne zaman ki başkasının telefonunu kullandık orada da çok iyi videolar çıkmıştı. Bendeki eski telefon çok kötüydü, itiraf edeyim. Neyse, bu sürece sabreden, yeni telefon gelene kadar sayfaya takip eden herkese teşekkürler. Şimdi evet ya, çok üretken bir süreç bekledim, başladı. Bu konuda cesaret verenler var sağ olsunlar. Yani sosyal medyada biraz daha hani herkesi ele geçirmiş görünüyor arkadaşlar. O yüzden işte iletişim çok önemli bir şeye dönüştü. Bir taraftan da Çağdaş Türk Lehçeleri diye bir bölüm var Ankara Üniversitesi'nde. Oradan bir arkadaşa Uygurcayı falan sordum da. Yani Uygurca seçmeli ders olarak varmış. Yani Özbekçe alan Uygurca almıyormuş. Aynı gruptaymış galiba Özgece ile. Çağatay lehçeleri diye geçiyor bunlar. O yüzden biraz Türk lehçelerine ne zaman... Evet, dünya dilleri üzerine genel bir muhabbet oldu. Dünya dilleri, Türk lehçeleri. Evet arkadaşlar, Çekçeden, Fransızcadan başladık. Türk lehçelerine geçtik. Yani bilmiyorum ki bu ortalamanın üstünde bir video oldu bence. Bilmiyorum, doğrusu bu okulu geçip bu videoyu uzatmak mı? Dünya dilleri ile ilgili önemli bilgiler olabilir bunun başlığı mesela. Yani sonuçta Çekçeden, Fransızcadan bahsediyoruz. Çağdaş Türkçe lehçelerinden bahsediyoruz. Dünya dilleri ve Türk lehçeleri de olabilir. Yani sonuçta biraz garip oluyor. Türk lehçeleri de sonuçta dünya dilleri de. Neyse, Türk lehçelerine özel video yapalım arkadaşlar. 44. sokak. Ya bu insanlar yabani gibi her yere araç bırakmış ya. Bu araçları bırakanlara insan diyen insan mı bilmiyorum yani. 45. sokak. Eski 45'e geldik arkadaşlar. Yani yeni 44'ten geldik. Eski 46'ydı. Eski 46'ydı. Eski 45 oldu. Abi bu muazzam bir tesadüf ya. Bakın arkadaşlar, eski 45 46'dan çıktık. Yani İsveç 46. Eski 45'ten devam ediyoruz, tamam mı? Burada da insan ismi var. Şevket Süreyya Aydemir. Bakın eski 46 ile başladık. Yani İsveç. Danimarka ile devam ediyoruz. Danimarka'nın kuzeyi gibi düşün. Orada Norveç'in güneyi ile Danimarka'nın kuzeyi arasında bir deniz gibi bir şey var ya, körfez gibi, neyse.
Sonra şu köşeden itibaren 47 olacak. Yani İskandinav ülkeleriyle olan bağlarımız sokak bazında bile devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten de yeryüzünde insana insan muamelesi yapan tek bölge yani. Diğerlerinin insana nasıl davrandığı hala çözülmedi. Yani tabii yalan söylemeye alışmış devlet adamıysanız falan, hani şey gibi ya da Napolyon'un söylediği gibi din olmadan devlet yönetemiyorsanız ha biz zaten şöyle toplumuz böyle toplumuz diye yalan söyleyebilirler tabii ama gerçekte yani İsviçre bile İskandinav ülkelerinin gölgesinde kalamaz diye biliyorum ama İsviçre'nin özel bir statüsü var ya, biraz şanslı bir konumda. Coğrafi olarak da şanslı. Almanca konuşan ülkelerin hepsi biraz aslında coğrafi avantajı var. Onu hep Türkiye için söylediler ama Türkiye için coğrafi avantaj değil, coğrafi felaketten bahsediyorlar. Yani bir Orta Doğu'da Arap ülkelerinin arasında sıkışmış bir ülkeyiz yani. Hiç normal bir ülke yok buralarda gerçekten. Neyse, okulun sessizliği var ama yine de bu kadar arabanın olduğu yerde insan psikolojisi nasıl normal kalır bilmiyorum.
Ne işin var Hatay'da ya?
Neyse, evet arkadaşlar. Okuldan yukarı çıkarken şunu fark ettim. Hatay muhabbeti yapan bir grup vardı, evet. Ya işte bu biraz yüksek sesle konuşuyorlardı, neyse. Ya vallahi işte Türkçenin de durumu sıkıntıda ülke genelinde. Dünya dilleriyle ilgili genel önemli bilgiler olabilir bu videonun başlığı arkadaşlar. Video uzadıkça başlığı biraz daha tartışma konusu oluyor. Yani zaten sayfamızda video dışında başlık atamıyoruz. Yani sayfamızda pardon diller, dünya dilleri dışında fazla başlık atamıyoruz gibi bir şey oluştu. Ya daha doğrusu eğer konu dünya dilleri değilse hani video boşuna yapılmış. İşte hani videoyu yapmak, yüklemek hepsi zaman alıyor ya. İşte tüm zaman boşuna işliyor gibi bir şey oluyor. Evet. Kedi köpek tasmacısına geldik. Evet, bir tane Bahçeli Evler Bilişim diye bir yer arkadaşlar. Mikado Ramen açık. Buradaki en ilginç yer orası. Bir tane, evet, Uyduruk aslan heykeli var. Sonra da burada bir penguen var. Neyse buradan yavaş yavaş gidelim. Pengueni biraz yakından gösterelim. Mikado Ramen karşıda. Ramen dedikleri de işte Uygur mutfağındaki sebzeli makarna gibi bir şey işte. Onun ismini unuttum. Bir ara çok vardı bu Uygur. Isyak hamburgerci alternatif olmuş. Neyse. Ya bu arabalardan uzak durmak ne kadar zor. Evet, penguen hala görünüyor arkadaşlar. Şöyle bakınca kafası görünüyor. O penguen dışında ilginç bir şey göremedim bu sokakta. Biraz ölü bir sokak. Yani biraz da bu arabaların görüntüsünden kaçmak için uğraşıyorum ya. Bir memlekette bu kadar mı çok araba olur ya? Sanki gökyüzünden araba yağıyor. Neyse, Cumhuriyet Bahçesi bayramının kalıntıları var. Burada bir bayrak var. Vallahi bayrağı görünce bile seviniyor insan. Bu kadar gereksiz metal yığını arabalar binalardan daha kötü görünüyorlar. Ya ben bu milleti anlamak çok zor. Harbiden nasıl bir hastalıklı millet ya. Ya bir yerde nasıl bu kadar ölü araç olur ya? Şimdi zenginliği mi temsil ediyor bu araçlar? Peki çıkardıkları gaz öldürücü. Yazık yani, insanlar zaten mahallede yaşlı yani bu mahallede. Onu geçtik, çocukların hakkı nerede yani? Devlet niye vergi almıyor ki bunlardan, Amerikan eyaletleri gibi ya da bazı Avrupa ülkelerinde. Ya zaten yasaklandı bu araçlar çoğu Avrupa ülkesinde artık. Yani anladığım kadarıyla bu gereksiz araçların hepsi Türkiye'de toplanacak. Çünkü bazı ülkelerde hiç yok. Norveç'te falan. Bazı ülkelerde de sayısı azalıyor yani. Ne yapacaklar? Bunları bizimkiler böyle çöplük almaya alışmışlar ya. Çöp. Dünyanın çöp merkezi haline geleceğiz. Araba çöplüğü. Evet. Araba çöplüğüne dönüşecek burası maalesef. Üzülerek söylüyorum. Biraz yani görsel olarak da bu çok aşikar arkadaşlar. Debatable değil yani. Burada bir fikir falan beyanı yok. Yani bu kadar aracı görseniz siz de bayılırsınız yani. Böyle hayatı boyunca arabalara hayran kalmış birisi bile burada bu kadar aracı görünce düşüp bayılabilir yani. Doğal değil çünkü ya. Doğallığın tam karşıtı bu yani. Ya bu kadar çok bina da olmaz hiçbir yerde ki. Yani bu doğayı işgal eden zırvalık işte bunlar. Kimin hayatını kolaylaştırıyor ki bu araçlar? Güya adamlar iş yerine mi gidiyorlar yani bunları kullanarak? İşte neyse artık bu Venedik denize uzak yerlerin sıkıntılı durumu işte ya. Ama bu şehirde IQ ortalamasının ne kadar düşük olduğunu ispatı işte bu arabalar. İçeride ne kadar çok araba varsa zeka o kadar düşüktür yani. Hele bir de Avrupa'da, Amerika'da yasaklanmış arabalar ısrarla burada tutuluyorsa yani bu insanların beyni gitmiş maalesef. Evet. İyi günler. Have a nice day. Bye.